Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi tarafından geliştirilen Uzaktan Eğitim Kapısı Azerbaycan'ın da erişimine açılacak. Böylece kamu çalışanlarının mesleki, sosyal ve kişisel gelişimine katkı sağlanacak. İki ülke arasında işbirliği protokolünün yakın zamanda imzalanması planlanıyor.
Türkiye ve Azerbaycan arasındaki işbirliği alanları genişliyor. Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi tarafından geliştirilen Uzaktan Eğitim Kapısı Azerbaycan'da kullanıma açılacak. Platformun Azerbaycan kullanımına ilişkin teknik çalışmalarda son aşamaya gelindi. İki ülke arasındaki işbirliği protokolünün yakın zamanda imzalanması planlanıyor. Uzaktan Eğitim Kapısı'nda otuz altı binden fazla eğitim materyali Azerbaycan dil desteğiyle sunulacak. Eğitim materyalinden Azerbaycan'da görev yapan beş yüz binden fazla kamu çalışanı faydalanacak. Böylece kamu çalışanlarının mesleki, sosyal ve kişisel gelişiminin desteklenerek verimliliğin sağlanması hedefleniyor. Ayrıca uzaktan eğitim kapısına tüm kariyer hizmetlerinin sunulduğu e-İnsan mobil uygulamasından da erişilebilecek. Böylelikle Türkiye tarafından geliştirilen e-İnsan uygulamasını kullanan ilk devlet Azerbaycan olacak.